Bir kadın vardı. Kirpikçiklerinden dudaklarına inmek en az 3 gün sürerdi. Dudakları yangın, dudakları infaz. Beni ne zaman öpse aklım ellerinde titrerdi. Gözlerinde iki ton, biri masal, diğeri gerçek ve siyah. O günlerde çok eğlenceli bir renkti. Bir kadın vardı. Kelimeler cümle içlerinde terlerdi. Harfler bilirim ağzından çıkarken nemli heceler, endişeli sesler beni en az 3 nokta severdi. Şarkılar onu konuşunca en güzel yerinde biterdi, en güzel yerinde. Bir kadın vardı. Ellerinde depremler, uzattığı tırnaklarında törpülenmemiş fay hatları, üşümüş parmaklarında halk sabahı, endişeyle beklerdi inceymiş parmakları. Elimi tutsa 7/24 sallanırdı içim. Hiç üzülmedim içimde ölen geçmişim için. Bir kadın vardı, saçların ham maddesi bir meleğin sesiydi. Ensesinin üzerine düşen gölgesinde dinlenmek her halin dingin büyüsüydü. Alnının üzerinde sızıp gözaltına kadar inen tek teli, tek teli için çok uykular katlettim ve ben o cinayetleri karışmış göz torbalarının üzerinde onunla birlikte seyrettim. Bir kadın vardı, bir kadın. Sevilmek içindi, kendini yetik bir şehirde terk etti. İçinde uyku hapları, içinde antidepresanlar, kişisel meseleleri, bütün kimyasal hapları bünyesinde misafir etti. Biraz Xanax, biraz belirsizlik. Kendini kendine zehir. Zehir etti de ne yazık ki aşırı doz onu bir kez bile öldürmedi. Kendini cevapsız telefon aramalarının geç kalışlarında fark etti. Bir kadın vardı, beni sevdi. Onunla kavga etmek bütün ülke meselelerine bedeldi. Geç kalan yatırım ortaklarının hiç yerine getirilmemiş dini zorlukların ve son sözü söylenmemiş bütün kitapların İçinde adı mutlaka 2-3 kez geçerdi. Sevdaydı çünkü, sevda. Özlenmek ki bunu biliyor olmanın verdiği düşünceyle içinde beklemek geçen bir şarkıya denk geldi mi mutlaka iki kez üst üste dinlenirdi enstrüman. O kadar da mühim bir gereç değildi aslında. Bütün notalar aynı şeyi söylerdi. Seni özledim. Bir kadın vardı, bir kadın. Onu sokakta görenlerin bir çift bakışın getirebileceği bütün intiharların eşiğinden dönerdi. Beni böyle bir hayata kalmanın son kelamı içinde terk etti. Hoşça kal. Yüzümde yüzünü görecek olmanın eminliği içinde bana sağlığım hakkında güzel şeyler söyleydi. Kendine iyi bak dedi. Bir kadın vardı, bir kadın. Tarihin en büyük yalanı. Gözlerimin içine bakarak söyledi, görüşürüz. Ama gitti, gelmedi. Sevdam gelmedi.